Bazen futbolda bir transfer bildiğiniz her şeyi değiştirir. Sadece bir oyuncu almazsınız, bir şampiyonluk yarışının gidişatını, bir kulübün kaderini ve bir oyuncunun kariyerini baştan yazarsınız. İşte şimdi tam da böyle bir transferin, ateşli bir karakterin ve unutulmaz bir başlangıcın hikayesine dalıyoruz. Tarih on Ocak iki bin yirmi altı. Takvim yaprağında sıradan bir gün gibi görünebilir, değil mi? Ama aslında değil. Bu tarih, Türk futbolunda uzun süre konuşulacak bir transfer destanının ve tarihi bir derbinin başlangıç noktası olacaktı. Ve sahne İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı. Düşünün, Türkiye'nin en büyük derbisi Fenerbahçe Galatasaray. Ama bu sıradan bir lig maçı değil, Süper Kupa finali. Bütün gözler burada, tansiyon en üst seviyede. Maç bitiyor ve skor tabelada Fenerbahçe iki, Galatasaray sıfır. Kupa Fenerbahçe'nin. Ama durun, asıl hikaye bu değil. Asıl hikaye ilk golü atan isimde. Maçın yirmi sekizinci dakikası ve golü atan kişi takıma daha dün katılmış olan Matteo Guendouzi. Sadece yirmi dört. Bu rakam ne mi? Guendouzi'nin Fenerbahçe'ye imza atmasıyla derbide takımının ilk golünü atması arasında geçen saat sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Sadece yirmi dört saat. Böyle bir başlangıç, yani futbol tarihinde eşine az rastlanır bir olay. Gol attı, tamam ama dahası var. O maçın adamı seçildi. İlk maçında. Şimdi asıl soruya geliyoruz. Kim bu Matteo Guendouzi? İtalya'dan gelip yirmi dört saat içinde derbinin kahramanı olmayı nasıl başardı? Onu bu noktaya getiren olaylar neydi? Hadi gelin bu inanılmaz hikayenin derinliklerine inelim. Her şeyin başına dönmemiz lazım. Bu transferin merkezindeki o volkanik karakterini, yani Matteo Guendouzi'yi daha yakından tanıyalım. Guendouzi'yi tek bir kelimeyle anlatamazsınız. Tam bir zıtlıklar oyuncusu. Bir tarafta bakın Dünya Kupası finali oynamış, Uluslar Ligi'ni, F A Cup'ı kazanmış, müthiş bir yetenek var. Ama madalyonun diğer yüzünde işte o meşhur volkanik mizacı, kaybetmeye asla tahammülü olmayan, hatta zaman zaman tutum sorunlarıyla anılan bir karakter duruyor. Peki bu volkanik tabiri nereden geliyor? Bunu en iyi anlatan isimlerden biri eski Fransız oyuncu Emerald Petit. Petit'e göre Guendouzi'nin bu bitmek bilmeyen rekabetçiliği, o kazanma hırsı onu başarıya götüren en büyük yakıtı. Ama aynı zamanda bu ateş onu zaman zaman zor durumlara da sokabiliyor. Peki bu karakter nasıl şekillendi? Gelin onun Avrupa'daki yolculuğuna bir göz atalım. Paris'ten Premier Lig'e, oradan da İstanbul'a uzanan bu tur aslında bize onun hakkında çok şey anlatıyor. Her şey futbolun en prestijli okullarından biri olan Paris Saint-Germain Akademisi'nde başlıyor. Oradan Lorient'e geçip profesyonel oluyor ve iki bin on sekizde o büyük adımı atıyor. Premier Lig'in devi Arsenal. Sonra rota Marsilya'ya çevriliyor, orada adeta bir taraftar kahramanlığına dönüşüyor. İtalya'da, Lazio'da takımın beyni haline geliyor ve takvimler iki bin yirmi altıyı gösterdiğinde yolu İstanbul'a, Fenerbahçe'ye düşüyor.
Ve bu durakların her birinde o iki zıt yüzünü de görüyoruz. Mesela Arsenal'da teknikdirektör Mikel Arteta ile yaşadığı gerginlik yüzünden kadro dışı kalıyor ama sonra Marsilya'ya gidiyor ve aynı hırçın karakteriyle taraftarın sevgilisi oluyor, liderlik yapıyor. Lazio'da ise ne kadar istikrarlı, ne kadar vazgeçilmez bir oyuncu olduğunu üst üste elli üç maça çıkarak kanıtlıyor. Tüm bunlar olurken de Fransa milli takımındaki yerini sağlamlaştırıp Dünya Kupası finalı görüyor.
İyi de madem bu kadar vazgeçilmez bir oyuncuydu, Lazio neden sezonun ortasında en değerli varlıklarından birini Fenerbahçe'ye sattı? İşte burası işin en can alıcı noktası. Transfer piyasasında yaşanan o mükemmel fırtınaya yakından bakalım.
Her şeyin anahtarı bu rakamda. Tam yirmi sekiz milyon euro. Fenerbahçe'nin masaya koyduğu bu teklif Lazio için reddedilemeyecek bir teklifti. Neden mi? Çünkü kulüp köşeye sıkışmıştı.
Lazio'nun durumu şuydu: finansal kurallara uymak için acilen ama gerçekten acilen yirmi beş otuz milyon euro civarı bir para bulmaları gerekiyordu. Eğer bulamazlarsa transfer yasağı kapıdaydı ve kadroya baktıklarında bu parayı onlara tek bir isim getirebilirdi: Matteo Guendouzi. En değerli, satılması en kolay oyuncuları oydu.
Tabii bu durum kulübü ikiye böldü. Bir tarafta teknikdirektör Maurizio Sarri vardı. Sarri bu satışa kesinlikle karşıydı. Guendouzi'yi geleceğin takımını kurmak için seçtiğimiz yedi sekiz oyuncudan biri olarak görüyordum diyerek isyanını dile getirdi.
Ama Sarri'nin bu sportif bakış açısının tam karşısında kulüp başkanı Claudio Lotito'nun soğukkanlı iş adamı mantığı vardı. Lotito'nun dediği netti. İstemeyen bir oyuncuyu zorla tutamayız. Ayrıca kimse kulübü ya da oyuncuları yok pahasına satmıyor. Yani özetle bu transfer tamamen ekonomik bir zorunluluktu, sportif bir tercih değil.
Peki bu ekonomik zorunlulukla gelen oyuncu Fenerbahçe'ye ne kattı, sahaya ne getirdi? Guendouzi'yi bu kadar değerli yapan şey tam olarak ne?
Rakamlara baktığımızda her şey netleşiyor. Bakın, bu adam topu ileri taşımada Avrupa'nın en iyilerinden biri. Serie A'daki son sezonunda kendi pozisyonundaki oyuncular arasında progresif pas, yani oyunu ileri taşıyan paslarda yüzde doksan dokuzluk dilimde. Yani bu ne demek? O pozisyondaki her yüz oyuncudan doksan dokuzundan daha iyi pas atıyor demek. Şut pozisyonu hazırlamada da yüzde seksen birlik dilimde. Kısacası takımın hücumunu başlatan bir dinamo gibi.
Ve hikayenin başına dönersek bu rakamların sadece boş istatistikler olmadığını gördük, değil mi? O Süper Kupa finalinde sahaya çıkar çıkmaz bütün bu yeteneğini konuşturdu ve takımına maçı getiren golü attı. İşte o rakamlar böyle anlarda kupaya dönüşüyor.
Ve şimdi tüm bu hikayenin sonunda herkesin aklındaki o tek soruya geliyoruz. Bu volkanik orta saha, bu inanılmaz yetenek, bu rekor başlangıcıyla Matteo Guendouzi, Fenerbahçe'nin on iki senedir süren şampiyonluk hasretine son verecek o kilit parça olabilir mi? Bunu bize sadece zaman gösterecek.